Piyade nereye gidiyorsun oğlum? Şş, alo, Baydo. Ne yapıyorsunuz? Şu binadan göstermeyin diye binanın arkasına koydum sizi. Gitmeyin bir yere. Okçular hariç. Çok da açılmayın. Tamam, çok açılma.
Bizim atlı kazandı.
Rambo, Rambo yasak. Çok açılma, Rambo diyecekler.
Kazandık ya.
Piyade benim buraya gel, kalkan duvara yapsana. Gel soluma kalkan duvara yap. Ya basıyorlar hatta. Biraz geri çekil. Biraz geri çekil. Piyade toparlan burada. Basıyorlar. Okçular kaçın.
Dar alan tutsanız ya.
Piyade buradan geçin. Piyade fight'la. Piyade fight'la.
Mızrakla tutuyor.
Piyade bas. Bas.
Atlı önden yandan gir.
Evet.
Arka tarafta mızrakları kalmadı adamların.
Özür dilerim.
Şu düştü mü?
Oğlum bu ne TK'dır? İki kişi kestim. Valla ben.
Bir okçu daha var.
Nerede?
Harabede.
Bir okçu kaldı harabede.
Harabede.
<laughs> Tamam iyi.
Sağında korsan.
İyiyiz iyiyiz. Kombata 70 çaktım.
Oğlum adamlar çok kötü oynuyor lan.
Oğlum ben adamlara oynadım zaten de.
Atlar A'ya gitti. Gidebiliriz peşinden.
Okçuları nerede? Bir info var mı?
C'yi alalım ya.
Okçuları piyadeleriyle beraber.
Okçuları harabe tarafı.
Harabede mi? Sağdalar mı?
Hmm.
Arkanı dönme piyade. Apro soğut bir sit atıyoruz hepsi.
Yok farkındayım, bekletiyorum zaten.
Nurettin'im canı falan kaç?
Oğlum harabe dediğiniz soldan ok yiyoruz biz. Okçu infosu nerede? Bilen yok mu şu an?
Bir sağda bir solda çapraz.
Bir tanesi harabede, biri de solunuzda, karşınızda yani iki okçu.
Tamam.
Soldan bakıyor bir okçu.
Solda okçu. Solda okçu.
Piyade. Takip et.
Korsan alır onu ya.
Beni takip et. Sık Cerdukay sonrasında.
E bu ne?
Tamam takip et.
Şu şey almış.
Mızrak.
Mızrak almış.
Bekle toparlayayım. Bas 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 bas.
Helal be.
Süvari farklı girin.
BFL kuralları BFL. Silah alabilirsiniz.
Piyade fight'ı başladı süvari, haberiniz olsun.
Geliyorum.
Piyade fight'ına dön süvari. Adamların bir tane süvarisi var sadece. Adamların bir süvarisi var. O da öncü süvari.
Süvarinin atı bilek var.
Tamam güzeliz. 70 vurdum süvari. Okçular burada. İki okçu da burada.
Düştü. Biri.
Okçuya basıyorum.
Atlısı yok, atlısı yok. Adamların atlısı yok.
Düştü. Diğer nerede? Çok.
Aa.
Timaf.
Sağda bir okçu.
Okçuyu gördünüz.
Kalkanı sağa kaysana. Damacını bir adım sağa atabilir misin?
Solda da okçu var.
Sağa.
Solda da okçu var. Dikkat edin.
Sağ sol okçu. Okçunun yanında mızraklı var.
Öğretmen abi gel oynayak da şimdi bunlar. Anlarsın ya. Bunlar bir tık şey gibi ya. Çok uyanık değiller. Bir kargı margı mı dene?
Baydo hepsinin ayağı açık. Piyade.
Öğretmen abi çok okçu var orada, çık ya.
Atlasana.
Aynen.
Hayda. Gel A'yı alalım abi.
Göstermeyecekler herhalde.
Adamlar
Aynen aynen, mızrakları sırtlarında.
solunuzdan geliyor. İki okçu da solunuzda. İki okçu da solda.
Tamam piyade benim baktığım gibi yönünü çevir buraya. Çevir buraya. Tamam gel.
Sağ atlı.
Sola doğru açılacağız. Gel.
Sağ arkanızda atlı var.
Bekle. Bekle.
Ağaca çarptı.
Toparlan. Toparlan.
Yiyelim mi onu Nurettin abi?
Aynen.
Gel takip et beni.
Giriyor musun?
Okçular gelebilirsiniz bu arada. Sizi bekleyeceğiz. Neyse geliyorlar. Biraz geri çekil. Okçuları bekleyeceğiz şimdi.
Tam basmadılar. Tam basmadılar. Hala köşede.
Abi çok dağılmayın. Bir oynamayın da göreyim insanları. Benim yanımda durun. Bak götümden ayrılmayın şu an. Six'e çok ayrılıyorum. O kadar uzakta mızakta oynamana gerek yok. Gel.
Ben şu an piyadenin içinde beklemem gerekiyor senden.
Gördün adamları. Adamları gördün. Piyade bas. Basıyoruz giriyoruz süvari, haberin olsun.
Ben tek kaldım, o yüzden yalnızlığa bekliyorum.
Gir gir.
Tamam gir, bir şey olmaz.
Biraz düştü.
At düştü.
Cerdo 10 saniye içinde atlı gelecek arkandan.
Yok ben düştüm. Ya karşıdan da mı düştüm?
Aynen karşıdan da biri düştü. Atlı hit yedi.
Geldim storage.
Atlısı kalmadı. Karşı tarafın atlısı yok.
Geldi karşına vur. Geldi karşına vursana.
Atları yok. Atları yok.
Hadi bakayım.
Oy.
1-2 ve 1 atmışım kayıtlık ya.
Hayda geldim, alacağım onu, sakin sakin.
Ah ulan. <laughs>
Vaproz alacağım onu senden, bekle. Vaproz önüme geçme onu.
Tamam kazanmışız güzel.
Güzel.
Piyade dar alana gel buraya, kalkan duvarı yap. Yap buraya kalkan duvarını.
Atlı arka.
Yap buraya kalkan duvarını. Okçular yiyin.
Helal Cerdo. Ha, Baydo'ymuş lan.
Kanka bunu yapma korsan.
Şöyle ufak.
Başka gidecek yer yok mu amına koyayım?
Yani şuradan geçebilirim de uzak bir yerdi bana.
Tamam yoksa geçelim.
Okçu kaçıyor. Atlı okçu bak yalnız kaldı. Bak okçu arkada yalnız kaldı bak. Bayrağa gidiyor.
Kinder kalkan.
Tamam gidebiliriz de birlikte oynamamız gerekiyor Nurettin abi gel.
Biz de basarız, sen de basarsın.
Bir okçu düştü.
Uf.
Keskin nişancı ya.
Buna gidelim ya. Gel Nurettin abi yeriz onu.
<clears throat>
Hadi.
Oğlum durma ya.
Evet.
Durmadı, şeye çarptı.
Görünmeyen bir şey var orada çarptı.
Bir mızraklı size doğru geliyor, haberiniz olsun. Atlı.
Biz yavaşlatıyoruz mızraklıyı.
No problem.
Artorian ne yapıyor ki? 1-2 metre uzaktaysa çok şey değil.
Abi kalkan duvarı kuruyor sık abi.
Yani bir tık okçuları şey yapıyor gibi ama.
Okçuları yok.
Cerdo şey Baidu sağına dikkat et. Sağında bak piyade var.
Piyade takip et beni, basacağız. Sola doğru. Sola doğru açıl. Okçu pozisyon al. Buradan gir. Gir piyade. Okçuya bastırtma. Gir. Keygü'ye dikkat.
Baidu'da piyade var bir tane arkada.
7 hit, yarı can.
Geliyorum.
Helal lan Baidu olsun.
Evet.
Süvari düştü beyler.
<laughs> Yeni yeni kanı gene ben kestim.
Atları yok, atları yok, atları yok.
Oh, kombata bir 50 daha.
Okçuya yardım lazım bizim.
Sağ olun beyler.
Oha.
Ben de sizi seviyorum.
Neyse tamam, kazandım.
Nasır'ın okulas ne lan?
Yanlışlıkla aldım.
Merak ettim ya. Baltacı mı? Çok güzel gözüküyor.
Düştü. Helal olsun. İyiyiz, güzeliz, hoş, tatlıyız.
Tamam.
Direkt basacaklar herhalde.
Piyade gel. Okçu pozisyon al. Okçu geriye çekil oradan. Gel. Çekil. Sağa gel piyade.
Piyade fight'ı başlıyor. Fight başlıyor.
Piyade bas.
Geliyorum.
Başladı. Atlı geliyor.
Hüseyin atlı geliyor.
Güzeliz. İyiyiz beyler birlikte.
Şu karşı atlıyı yesenize.
6 for H vardı normalde de.
Helal. Atlıları yok, atları yok, atları yok.
Attım.
Başka atları kalmadı. Rahat oynayın.
Çok fena.
Full okçu mu geçmişlerdi bu tur sanki?
Hiçbir fikrim yok. Oğlum bak 10 skordum. BLB TK atıyorum eksi 150. BLB oynuyorum 250'ye çıkıyor. Sonra geri düşüyor.
İyi gibi.
Çok yalnızsın.
Zalar.
Haberin olsun. Tamam geliyorlar. Cardı pozisyon al. Sağda atları var gördün. Piyade bas.
Piyade.
Gel gel Nurettin buradan geç de laf etmesin. Ay Allah kahretsin ya.
Mızraklı kilit süvari. Girebilirsin.
Neyse dur toparlayayım.
Birlikte.
Hangisi geliyor?
Atın canı çok az. Düşman atın. Atlıları yok, atları yok adamların. Helal.
Çok güzel.
Adamların atları yok.
Atarıyorum da şamar olanı yaptım ben.
Swap mı?
Bir tane mızraklı var sadece.
GG.
Tamam. Bunu bana salsanıza lan. Mehmet YP'yi.
Ya at hadi düel at.
Sal korsancım.
Vallahi kabul edemem. Tamam. Hadi geç hadi tamam.
O oku sıkan onursuz kim? Combat terörüne uyarı vereceğim. Tamam GG arkadaşlar.
Elinize sağlık beyler. Güzel maçtı ya.
Nasıl bu? Yanlış anlaşılmasın olmaz abi.
Korsan ne yaptın?
Ne?
Elinize sağlık arkadaşlar. Şimdi
Ne?